Selam millet, uzun süredir beklediğiniz Angel Dust'ın solo videosuna hoş geldiniz. Benim en sevdiğim karakter olmasının sebebi tavrı ve sözleriyle beni güldüren ve hikayesini üzücü bulduğum karakter olması. Çünkü araştırınca günümüzde birçok insanın benzer sorunlar ile karşılaştığı gerçeğini fark ederiz. İşte doğrulanmış tüm bilgileriyle kalplerimizin meleği Angel Dust. Antonio 20. yüzyılın başlarında ikiz kız kardeşi Molly ile birlikte 1 Nisan'da doğdu. New York'ta İtalyan mafyalı bir aileden geliyordu. 1947'de aşırı dozda uyuşturucu aldıktan sonra 30'lu yaşların ortalarında öldü. Gerçek adı Valentino'nun ruh sözleşmesinde imzalanan Maskeli Balo bölümünde yer almaktadır. Angel Dust'ın doğum günü bir zamanlar belirsizlik altındaydı. Vivizop doğum gününün 1 Nisan olduğunu bizlere çaktırmadan bir sonraki yıl bir tweetinde 1 Nisan'da ona mutlu bir doğum günü dileyerek açıklamıştır. Son bir bilgi daha, Angel'ın iki kardeşi vardır. Bir abi Arachnis ve bir çift yumurta ikizi olan Molly. Tam hikayeye başlamadan önce Angel Dust'ın toplam 6 milyar 920 milyon 666 bin 13 adet filmde yer aldığı bilgisini de verelim. Bak bunu herkes vermez. İşte biz de böyle ayrıntıcı bir insanız. Angel sen de maşallah kardeşim. Allah beline kuvvet versin, ne diyeyim yani. Cehenneme gittikten sonra da Anthony hızla seks işçiliğine karışmıştır. Ailesinin mafya ile ilgili faaliyetleriyle bağlarını kopardı ve Angel Dust adını almıştır. Sonunda Valentino ile bir araya geldi ve bir sözleşme imzaladı. Bu Valentino'ya Angel'ın ruhuna sahipliğini verdi ve onu yetişkin film stüdyosunda işe aldı. Bu da Angel'ın sonunda cehennemdeki en büyük yetişkin film süperstarlarından biri olmasını sağladı. Dünyasını uyuşturucu ve seksle boğmayı devam ederken çarpık mizah anlayışı da tuhaf bir biçimde hal almıştır. Hazbin Hotel'in pilot bölümünden 2 hafta önce Angel Dust bir toplu film çekimini kaçırdığı için kaybettiği geliri telafi etmesine talep eden Valentino'ya para kazanmak için mutsuz bir şekilde sokakta çalışmaya itilir. Burada Charlie ve Veggie ile tanışır ve limuzinlerinin yanına çekerken onları müşteri zanneder. İkili Angel'ı onları dinlerse ödeme yapmayı teklif eder. O da kazanacak parası olduğunu bilerek kabul eder ve Happy Hotel konseptini sunarlar. Yani Hazbin Hotel'in eski ismini. Angela onlara yardım ettiği için yüklü bir meblağ öder. Bu da kafasını çok karıştırır. Temiz kaldıktan ve 2 hafta boyunca beladan uzak durduktan sonra Angel'dan yakın arkadaşı Cherry Bomb tarafından Sir Pantios'a karşı bir bölge savaşında ona yardım etmesini ister. Kabul eder ve 666 haber stüdyosu cehennemdeki istismarlarını yayınlarken yerden kalkma şansı bulamadan otelin itibarını bilmeden tehdit eder. Dönüş yolunda ise Veggie tarafından ciddi bir şekilde azarlandıktan sonra otele geri döner ve Hazbin Hotel'in birinci sezonuna geldiğimizde bu hikayenin daha derinlerine ulaşırız. Hikayeyi burada böldüğüm için çok üzgünüm. Sadece bu emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenebilir, yorumlarda özellikle bu çizgi dizi hakkındaki fikirlerinizi belirtebilir, kanalıma hala abone değilsen de abone olabilirsin. Katıl üyelerine ayrıcalıklı olarak da videomuzu ilk izleyerek beklemek zorunda olmadan erişebilirsin. Sayının bu kadar artması beni heyecanlandırdığı için de bir aylık erken erişim videoları gelecektir. Sohbet ve teoriler için ise Discord sunucuma gelmeyi unutma diyerek ben Masalcı Dede, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Angel Dust bir barda gangster köpek balığı iblislerinden oluşan bir grupla içki içerken ve uyuşturucu kullanırken görülür. Husk içlerinden birinin Angel'ın içkisine bir aşk iksiri kattığını görünce sinirlenir ve araya girerek buna mani olur. Neden bunu yaptığı konusunda ikisi tartışır ve Husk, Angel'a bu eylemlerini kesmesini söyledikten sonra Husk'a bunun bir eylem olmadığını, Valentino'nun onu serbest bırakacağını umarak kendini yok ettiğini itiraf eder. Bunun anlamı belki bir gün ölürsem kurtulurum demektir arkadaşlar. Angel bütün bu pervasız hareketlerinin temel nedeni bir an önce yıpranmak veya ölmektir. Husk, Angel'a bir zamanlar Overlord olduğunu söyler ve Angel'a tavsiyelerde bulunur. İkisi köpek balıklarını bir takım olarak yenmeden önce köpek balığı gangsterleri tarafından saldırıya uğrar. Tüm değişim ikisi arasında yeni bir dostluk ve saygı düzeyi yaratır. Peki sevgili dostumuzu etkileyen bu aşk iksiri neyin nesi? Aşk iksirini bir içeceğe karıştırarak yayılan duman Valentino'nun ağzından üfleyebildiği dumana tuhaf bir şekilde benziyor ve Valentino'nun iksirin bazı reklamlarında yer almasıyla birleştiğinde iksirlerin yaratılmasının Valentino ile ortak bir çaba olduğunu bizlere ima etmektedir. Aşk iksirinin ağızdan alınması amaçlanmıştır ancak tüketicilerini nasıl etkilediği belirsizdir. Asmodeus'a göre aşk iksirinin yapay olarak aşk veya şehvet duygularını uyandırdığı öne sürülmektedir. Geçmişte Valentino ona bu duyguyu tattırması ve daha fazla istemesi nedeniyle bağımlı hale gelmiş, ta ki tekrar tekrar yaşayabilmek için ruhunu satıp her şeyi mahvedene kadar. Otele döndüğünde ise Charlie, Angel'a gözyaşları içinde sarılır ve başını belaya soktuğu için özür diler. Angel gülümser, onu önemsediği için de teşekkür eder. Charlie'nin nezaketinin güzelliği karşısında ağlamasına neden olur. Sonra Husk Angel'a bir içki ısmarlar. Angel Dust, Valentino'ya karşı çıkıyor oluşu gelecek bölümlerde Charlie sayesinde belki ruhunu azat ettirmesine neden olabilir. En önemlisi ise Valentino ve Charlie arasında bir kavganın yaşanmasına neden olmasıdır. Sizce efsane olmaz mıydı?
Bu sahnede ise Angel Dust Nifty'yi beladan uzak tutar ve Valentino'ya karşı durarak onu korur. Valentino Angel'a geri döner ve ertesi gün işteki gününün onun için korkunç hale getireceğini iddia ederek onu tehdit eder. Ancak Angel buna değdiğini söyler ve kulüpten ayrılırlar. Angel, Cherry Bomb'a otele katılmasını teklif eder ancak Cherry Bomb bunu da reddeder. Zannedildiği gibi Angel Dust kız değil erkektir. Birçok insan onun kız olduğunu zannetmiş olsa da anladığınız türden bir olaydır. Zaten Hazbin Hotel veya Helluva Boss evreninde normal bir insan beklemeniz trajikomik olurdu. Antonio adı ayrıca paha biçilmez, övgüye değer veya güzel anlamına gelen Antonio kelimesinden gelmektedir. Bu kısma kadar anlatılan uydurma teoriler değil, Vivizop dahil birçok kişinin onayladığı kanon bilgilerdir. O yüzden yorumlarda lütfen bana yüklenmeyin arkadaşlar. Bir sonraki video sizce ne olsun yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Eğer buraya kadar izlediysen de videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, yorumlarda özellikle fikirlerinizi belirtebilir veya videoyu beğenerek bize destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.